Sabrın çeşitleri vardır. Allah'a itaat ve ibadet hususunda sabır ve sebat, Allah'ın haram kıldıklarından uzak durmada sabır, musibet, özellikle de musibetin geldiği ilk anda sabır ve metanet. Kim Allah'a itaat ve ibadette sabır ve sebat gösterirse, Allah kıyamet günü ona üç yüz derece verir. Bu derecelerin biri gök ile yer arası kadardır. Haramlardan uzak durma hususunda sebat gösterenlere Allah kıyamet günü her bir derecesi yedi kat gök ile yer arası olan altı yüz derece verir. Yine musibetlere karşı sabırlı olanlara da her bir derecesi arş ile yeryüzü arası kadar olan yedi yüz derece verir. Anlatıldığına göre Zekeriya aleyhisselam bir gün Yahudilerden kaçar ve onlar da peşine düşerler. Peşindekiler kendisine yaklaştıklarında bir ağaç görür ve ona, "Ey ağaç, beni içine al" der. Ağaç ortadan ikiye yarılır, içine girer ve ağaç tekrar kapanır. Derken iblis gelir. Zekeriya aleyhisselamın yerini gösterir ve onlara bir testere getirip ağacı ikiye keserek onu öldürmeleri fikrini verir. Yahudiler de iblisin dediği gibi yaparlar. Allah'a sığınmayıp ağaca sığınması sebebiyle bu musibet onun başına gelir ve testere ile ikiye biçilir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan rivayet edildiğine göre şöyle buyurur. Allah buyuruyor ki, bir kulumun başına bela gelip de bana sığındığı zaman daha o benden istemeden ben ona istediğini veririm. Bana dua etmeden icabet ederim. Buna karşılık bir kul başına bir bela geldiğinde bana değil de benim yarattığım kullardan birine sığınırsa ona karşı göklerin bütün kapılarını kapatırım. Testerenin dişleri Zekeriya aleyhisselamın dimağına ulaşınca haykırır. Bunun üzerine kendisine şöyle denilir. Ey Zekeriya! Allah sana niçin başına gelen belaya sabretmiyorsun da ah diyorsun? Eğer bir daha ah çekersen peygamberlerin adlarının bulunduğu divandan senin ismini silerim buyuruyor. Bunun üzerine Zekeriya aleyhisselam dudaklarını ısırır ve testereyle ikiye biçilinceye kadar sabreder.
Aklı başında olan kişiye yaraşan hareket, belaya karşı sabırlı olup şikayet etmemektir. Böyle yapanlar dünya ve ahiret azabından kurtulurlar. Çünkü en şiddetli bela ve musibetler peygamberlerin ve velilerin başına gelir. Cüneydi Bağdadi şöyle der: Bela ariflerin kandili, müritlerin uyarıcısı, müminlerin kurtuluşu ve gafillerin helak olma sebebidir. Bir kimse başına bir bela gelip ona sabrederek rıza göstermedikçe imanın gerçek tadına varamaz. Bir hadisi şerifte şöyle buyruluyor: Bir gece hastalanan, sabrederek Allah'tan gelene rıza gösteren kişi tıpkı anasından doğduğu gibi günahlarından kurtulur. O halde hastalandığınız zaman iyileşmeyi temenni etmeyin. Dahhak şöyle der: Her kırk günde başına bir bela, bir keder ya da bir gam gelmeyen kişi adına Allah katında bir hayır yok demektir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle der: Allah bir kulu hastalığa uğradığı zaman kötülükleri ve günahları yazan soldaki meleğe şöyle der: Kalemini kaldır, ona bir şey yazma. Sevap ve hayırları yazmakla görevli sağdaki meleğe de şöyle der: Bu kulumun işlemiş olduğu en güzel amelleri onun defterine yaz. Diğer bir hadisi şerifte şöyle buyurulmaktadır. Bir kul hastalandığı zaman Allah ona iki melek gönderir ve bakın bakalım kulum ne diyor der. Eğer kul elhamdülillah diyorsa Allah buna vakıf olmakla birlikte melekler bunu Allah'a bildirirler. Allah buyurur: Eğer kulumu bu hastalıktan öldürürsem onu cennete koyacağım. Eğer ona şifa verirsem etini daha hayırlı etle, kanını daha hayırlı kanla değiştireceğim ve onun günahlarını affedeceğim. Anlatıldığına göre İsrailoğulları içinde günahlara dalmış biri vardı. Günah işlemekten hiç geri durmuyordu. Yaşadığı şehirdeki halk onu günah işlemesine bir türlü engel olamıyorlardı. Nihayet ondan kurtulmak için Allah'a niyazda bulunmaktan başka çıkar yol göremediler. Bunun üzerine Allah Musa aleyhisselama İsrail oğulları içinde çok günah işleyen bir gencin olduğunu, işlediği günahlar sebebiyle bulunduğu şehre zarar gelmemesi için o günahkarı şehirden çıkarmasını vahyetti.
Musa aleyhisselam o şehre giderek günahkar genci oradan çıkardı. Genç bir köye sığındı. Allah genci o köyden çıkarmayı Musa aleyhisselama vahyetti. Musa aleyhisselam genci oradan da sürdü. Bunun üzerine genç ne insanların, ne bitkilerin, ne vahşi hayvanların ve ne de kuşların bulunduğu ıssız bir yere gitti. Bu ıssız yerde hastalandı. Yanında kendisine yardım edecek kimse yoktu. Toprağın üzerine uzandı ve başını yere koyup şöyle dedi. Şimdi annem başucumda olsaydı bana merhamet eder, zillet içindeki şu acıklı halime mutlaka ağıt dökerdi. Şayet babam yanı başımda olsaydı bana yardım eder ve tüm işlerimi yapardı. Hanımım yanımda olsaydı ölümüme kadar ağlardı. Evlatlarım yanımda olsaydı cenazemin arkasından ağlarlar ve Allah'ım beldesinden yabancı bir köye sürülmüş, orada barındırılmayarak ıssız bir sahraya kovulmuş ve ıssız yerde her şeyden ümidini keserek dünyadan ahirete göç etmekte olan şu zavallı, günahkar ve asi babamızı bağışla diye dua ederlerdi. Allah'ım beni ana babamdan, çocuklarımdan ve hanımımdan ayrı düşürdün. Fakat rahmetinden ayırma. Onların ayrılık ateşleriyle kalbimi yaktın. Fakat günahlarım sebebiyle beni ateşinde yakma. Bu hal üzerine Cenab-ı Hak anası kılığında bir huri, hanımı kılığında bir huri, çocukları kılığına girmiş genç melekler ve babası kılığına girmiş bir melek gönderdi. Bunlar hasta gencin başına oturup kendisi için ağladılar. Ölmek üzere olan genç de işte anam, babam, karım ve çocuklarım benim yanıma gelmişler diyerek büyük bir sevinç yaşadı. Bu halde tertemiz ve affa uğramış olarak Allah'ın rahmetine nail oldu. Bu hal üzerine Allah Musa'ya şöyle vahyetti. Ey Musa! Filan sahradaki filan mevkiye git. Orada veli kullarımdan biri vefat etti. Onun arkasından yapılması gereken işlerini yap ve defnet. Musa aleyhisselam emredilen yere gittiğinde Allah'ın emriyle kendisinin şehirden ve köyden sürgün etmiş olduğu gencin cenazesinin olduğunu, etrafında hurilerin bulunduğunu gördü. Bu hal karşısında Musa aleyhisselam şöyle der. Ya Rabbi, bu genç senin emrin ile benim şehirden ve köyden sürgün etmiş olduğum kişi değil mi?
Cenab-ı Hak Musa aleyhisselama şöyle der. Ey Musa! Ben onu yere uzanmış halde inleyerek yalvarmasına ve vatanından, ana babasından, evladından ve karısından ayrı kalmasına acıyarak günahlarını bağışladım. Kendisine, ana babasına, çocukları ve hanımı kılığına girmiş melekler gönderdim. Onlar onun gurbette zelil bir halde vefatını görüp o genç için merhamet dilediler. Hiç şüphesiz gurbette vefat eden bir kişi için göklerde ve yerde bulunanlar merhamet ederek ağlarlar. Ben ise merhametlilerin en merhametlisiyken nasıl ona merhamet etmeyeyim? İbni Ata şöyle der. Kişinin gerçek mümin olup olmadığı genişlik ve musibet anlarındaki durumuyla belli olur. Kim bolluk ve genişlik zamanlarında şükreder ve sıkıntılı günlerinde feryat figan ederse o kişi yalancılardandır. Gerçek müminlerden olamamıştır. Şayet bütün insanların ve cinlerin ilmi bir kişinin şahsında toplanmış olsa ve bu kişi üzerine bela rüzgarları estiği zaman başına gelenlerden dolayı şikayetçi olup sızlansa ne ilmi ve ne de ameli kendisine bir fayda verir. Nitekim hadisi kutsi'de Allah şöyle buyuruyor. Benim takdirime rıza göstermeyen ve verdiğim nimetlere şükretmeyen kimse kendisine benden başka bir Rab bulsun. Vehb bin Münebbih anlatır. Peygamberlerden biri elli sene Allah'a ibadet eder. Cenab-ı Hak ona kendisini affettiğini bildirir. Peygamber, Ya Rabbi, ben hiç günah işlemedim ki beni niye affediyorsun diye sorar. Allah bir atar damarına emreder ve onun atışından o gece uyuyamaz. Sabah olup da melekler yanına gelince şikayette bulunur ve damarın verdiği rahatsızlıktan yakınır. Melekler şöyle der. Rabbin sana diyor ki, elli senelik ibadetin şu damarın verdiği rahatsızlık dolayısıyla yaptığın şikayete bile denk değildir.